Herkese merhabalar. Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok hafif bir yemek tarifi hazırladım sizler için. Hem sıcak hem de soğuk tüketebileceğiniz zeytinyağlı patlıcan yemeği. Malzemelerim de herkesin elinin altında rahatlıkla bulunabilecek malzemeler arkadaşlar. üç adet domatesim var, beş adet patlıcan, kapya biberi ve yeşil biber birer tane, bir yemek kaşığı domates ve biber salçası karışımı, bir adet kuru soğan, üç adet sarımsak ve yarım çay bardağı da zeytinyağımı hazır hale getirdim. Öncelikle sebzelerimi doğrayarak işe başlıyorum. Kuru soğanımı yemeklik doğramak için isterseniz siz elinizde de yemeklik doğrayabilirsiniz. Dilerseniz el altında el robotunuz, öyle pratik bir parçalayıcınız varsa onun içerisinde de soğan ve sarımsağı iki dakikada yapın. Vakitten de tasarruf sağlayın arkadaşlar. Domateslerin kabuklarını soyarak küp küp doğrayarak hazırladım. Sizler de aynı şekilde yemeği yapmaya başlamadan önce malzemelerini hazırlarsanız işimiz daha da pratik olur. Yemek yaparken tencerenin başında fazla oyalanmayız arkadaşlar. Önceden domateslerimizi bu şekilde kabuklarını soyalım, küp küp doğrayalım. Sizlere bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum. YouTube'da ilk kez karşılaşıyorsak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup her tarifimden anında haberdar olabilmek için zilin sesini açabilirsiniz. Kanalımı incelerseniz birçok yemek tarifleri, tatlı tarifleri, çorbalar, börekler, mantılar, özel yemek, özel menüler, bütün tariflere rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Beni nereden izlediğinizi, nerede denk geldik, nerede karşılaştık, hangi ülkede, hangi şehirde, eğer bunu da açıklamalara yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum, sevinirim. Sesim nerelere kadar gidiyor bunu da öğrenmiş olurum. Beğendiğiniz tarifleri arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz ve kanalımın büyümesine de sebep olursunuz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Bir like'ınızı bekliyorum. Açıklamalarınız için, like'ınız, bırakacağınız like için, her şey için teşekkür ederim. Ve kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi domateslerin kabuklarını soyarak küp küp doğradım. Bu şekilde hazırladım. Sivri biber ve kapya biberi de aynı şekilde yemeklik doğrayarak bu şekilde gördüğünüz gibi hazır hale getirdim. Tüm malzemeleri önceden hazırlayarak işlerimi kolaylaştırıyorum arkadaşlar.
Tabi bu arada da patlıcanlarımızı alacalı bir şekilde soyuyoruz. Önce şöyle kafa kısımlarını koparalım. Alacalı bir şekilde soyalım. Sonra ardından patlıcanlarımızı dörde bölüp şöyle küp küp doğrayalım. Fazla büyük değil arkadaşlar. Şöyle orta büyüklükte küp küp doğrayarak hazırlayalım. Şöyle mutfak kabımızın içerisine de suyunu dolduralım. Tuzunu da katalım. Doğradığımız, şöyle küp küp doğradığımız patlıcanlarımızı acı suyu gitsin diye şöyle kararmasın, yemeğimiz piştikten sonra kara kara durmasın patlıcanlar. Ben onu sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden tuzlu suyun içerisine de doğradıktan sonra patlıcanlarımızı bastıralım. Bu yemek isterseniz sıcak, isterseniz de meze halinde de tüketebileceğiniz bir yemek. Tencereye zeytinyağını alıyorum. Yağım kızdıktan sonra içerisine hazırlamış olduğum kuru soğan ve sarımsağını koyuyorum. Şöyle sizi fazla videonun başında bekletmemek için ben öyle ısınma kısımlarını falan videoda fazla tutmuyorum ki sizi fazla videonun başında oyalamayayım diye. Kuru soğanlarımı gördüğünüz gibi bir iki tur çevirerek soteliyorum. Üzerine domateslerimi ve bir yemek kaşığı da biber ve domates salçasını ilave edeceğim. Arkadaşlar eğer elinizin altında biber salçası yok ise sadece domates de kullanabilirsiniz. Biber salçası ayrı bir lezzet katıyor. O yüzden şöyle ben tüm yemeklerimde yarım domates katıyorsam yarım da biber salçası ilave ediyorum. Güzel bir lezzet katıyor yemeklere. Hatta acı seviyorsanız acı biber salçası da kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde hepsini birlikte harmanlıyorum. Domateslerim şöyle yumuşuyor. Suları çıktıktan sonra da doğramış olduğum biberlerimi, kapya biber ve yeşil biberini katacağım. Ben evdeki malzemelerden bu yemeği hemen hazırladım, pratik olsun diye. Ama evinizde elinizin altında yeşil sivri biberiniz varsa fazladan üç dört tane içerisine koyabilirsiniz. Benim elimin altında bir tane sivri biberim vardı. O yüzden bir tane kullandım. Sizler dediğim gibi bir kapya biberi, üç dört adet de yeşil sivri biber içerisine yemeklik doğrayarak içerisine katabilirsiniz. Lezzetine lezzet katarsınız arkadaşlar. Ben elimdeki malzemelerle bu şekilde yaptım. Patlıcanlarım suyun içinde beklemişti zaten. Onları da suyun içerisinden şöyle hafif sıktırarak, fazla değil, hafiften sıktırarak suyun içerisinden çıkarttım ve tencereme ilave ediyorum.
Bembeyaz patlıcanlar şahane arkadaşlar. Bu şekilde kesinlikle su koymayacağız. Kendi suyunda kısık ateşte otuz dakika pişireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle hafif karıştırın. Görüyorsunuz değil mi? Kendi suyunu saldı. Tekrardan şöyle biraz daha diri arkadaşlar patlıcan. Şöyle kapağını kapatacağım. Şöyle bir on beş dakika daha pişireceğim. Toplamda otuz dakika kısık ateşte pişirdim arkadaşlar. Şahane bir yemek ortaya çıktı. Bir tatlı kaşığı da damak zevkinize göre tuzunu da ilave edin. Şöyle bir alttan üste doğru harmanlayın. Sunum tabağına alın. Üzerine de şöyle birkaç maydanozla, ince kıyım maydanozla serpiştirip sunuma hazır hale getirin arkadaşlar. Deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.